Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Bugünkü durağımız İstanbul Pendik ve Elmer Plastik'e konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Kenan Özgenç bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyalım.
Kenan Özgenç, 47 yaşındayım. Evliyim, iki tane çocuğum var.
Ne güzel.
Almanya'da doğdum. 14 senedir de bu meslekle ilgileniyorum. Bundan önce 27 senelik bir restorancılık geçmişim var. Restorancılık yaparken bu mesleği biraz araştırdım.
Hı hı.
İlgimi çekti. Daha faydalı olacağını düşündüm. 14 senedir de bu mesleğin içinde görevimizi icra etmeye çalışıyoruz.
Tebrik ederiz efendim. Peki çalışmalarınız neler, burada neler yapıyorsunuz?
Biz burada genelde devlet kurumlarıyla hastaneler, belediyeler, özel sektördeki büyük hacimli kuruluşların çöp torbası ve atık torba ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bunların orijinal veya geri dönüşümden elde edilmiş mamullerini nihai malzemeye dönüştürüp ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Yani şu an görmüş olduğumuz ürünler tamamen atık maddelerden mi yapılıyor?
Biz prensip olarak kendi görüşüm olarak da geri dönüşüm malzemeleri nihai malzemeye çevirmeye çalışıyorum. Mümkün mertebede piyasada gördüğünüz, dışarıda çöp kutularında, atık malzemelerin içinde gördüğünüz hurda malzemeleri toplatıyoruz. Onları granül haline getirip, ham madde haline getirip çöp torbası şekline dönüştürüyoruz.
Evet.
Bu sayede de ülke ekonomisine katkıda bulunuyorsunuz.
Kendi gücümüz nispetinde bunu yaptığımızı düşünüyorum. Bunun da doğru olduğunu düşünüyorum. Ben çöp torbası denilince çöp torbasının orijinal ham maddeden yapılması taraftarı değilim. Orijinal ham maddede biliyorsunuz ki ülkemizin yeteri kadar kaynağı yok veya varsa da şu anda kullanamıyoruz ve daha çok dışa bağımlı bir şekilde bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Dışa bağımlılığı azaltmak için, yurt dışına daha fazla döviz çıkartmamak için en doğru yolun hurda malzemeleri çöp torbasına dönüştürülmesi taraftarıyım. Çünkü nihayetinde bir adı üzerinde bu çöp torbası ve çöpte kullanıyoruz bunu. Ürünün orijinal değeri misal birim üzerinden 10 değerse çöpe girdiğinde bunun değeri 1'e düşüyor. 10 değerindeki bir malzemenin de bir değere düşecek yerde kullanılmasının orijinal bir ham maddeden yapılması bana mantıklı gelmiyor. Şimdi sıfır atık projesi kapsamında Sayın Emine Erdoğan'ın da bu yöndeki bayağı bir mesaisi ve çabası oldu. Hepimize de örnek oldu. Daha bilinçli oldu Türkiye bu konuda. Biz de aynı bu şekilde ikinci kalite malzemeden, yani hurdadan geri dönüşüm malzemeden kullanacak bu çöp torbalarını bu şekilde imal etmeyi düşünüyoruz.
Vallahi tebrik ederiz. Gerçekten çok güzel bir fikir. Çünkü hem paramız yurt dışına gitmemiş oluyor.
Evet.
Petrole bağımlı kalmamış oluyoruz. Hem de atıklar değerlendiriliyor.
Evet.
Çevreyi koruyoruz.
Kesinlikle öyle düşünüyorum ve öyle olduğunu görüyorum da ve bundan kendi payıma memnuniyet duyuyorum.
Günlük olarak yüksek oranda kullanılan bir malzeme.
Tabii bugün baktığınızda belki dikkat etmiyorsunuz ama otobüse, metroya, vapura nereye binerseniz binin, gerek belediyelerimiz, gerek hastanelerimiz, gerek evlerimizde inanamayacağınız derecede bir çöp torbası sarfiyatı var. Baktığınızda da bunu yeküne vurduğunuzda ciddi bir tasarruf sağlıyor olabiliriz eğer bunu bu geri dönüşüm malzemeden yaparsak. Halkımız da bilinçlendi. Benim tek bir isteğim olur eğer sesimizi duyurabilirsek, fert olarak, yani her bir birey olarak çöplerimizi evlerimizde ayrıştırarak, işte plastiği bir yere, kağıdı bir yere, metali bir yere, camı bir yere, bunu evlerimizde gerçekleştirirsek Hiç farkında olmadan 82 milyon olduğumuzu düşünürsek, hiç farkında olmadan ülke ekonomisine inanılmaz bir katkımız olduğunu göreceğiz. Bu bize birebir para olarak, ekonomik olarak yansımayacak. Biz cebimizde görmeyeceğiz bunu belki ama totalde işte dağıtılan yardımların, işte sosyal imkanların bir anda daha iyi seviyeye geldiğini göreceğiz. Bunu belki biz görmeyiz. 10 sene sonra, 15 sene sonra çocuklarımız veya genç nesil görür.
Yani sistemi hızlandırabiliriz bu sayede bizler de.
Çok yani çarpanlarıyla katlayabiliriz bunu eğer evde bunu bilinçli bir şekilde ayrıştırımını yaparak çöplerimize de bu şekilde atarsak, hatta şimdi genelde site şeklinde bir oturum oluşuyor. Bu sitelerin girişlerinde veya çöp attıkları yerlerde bunlar şey yapılırsa, ayrıştırılırsa toplanırken de böyle toplanılacaktır. Örnek söylüyorum, siz bir çöp torbası attınız şeye, üzerine de vişne suyu attınız veya herhangi bir yemek artığı attınız. Onun ayrışmasıyla çöp torbasının veya plastik malzemenin direkt tek başına kendi alanındaki bir çöp kutusuna girmesi arasında çok büyük fark var. Bunu halkımız birey olarak bilinçlenirsek, bu şekilde yaparsak inanılmaz bir katkı sağlamış olacağız.
Evet, kesinlikle katılıyoruz. Peki bu atıklar nerelerden geliyor? Nereden toplanıyor?
Atıkları çevremizdeki tüm çöp kutuları dahil olmak üzere sanayi ile uğraşan büyük hacimli fabrikalardan, belediyelerin çöp arıtma tesislerinden, bununla birlikte atık çıkabilecek her yerden. Her yerden topluyoruz. Hatta şu an bu atık konusunda yurt dışından bile talep ediyoruz. Hurda çöp alımını talep ediyoruz. Onları ayrıştırıp yine burada ülke ekonomisine kazandırmaya çalışıyoruz.
Evet, az önce gördük. Oldukça teknolojik malzemelerle burada hızlıca ayrıştırılıyor ve değil mi?
Evet, çöp torbası haline getiriliyor.
Sonuçta kesiliyor, poşet haline alıyor.
Evet, evet. İşte, müşterilerimizin veya kurumların talebine göre camsa cam atık, tıbbi atıksa tıbbi atık. Bu arada bizim ülkemizin, Büyükşehir Belediye'mizin tıbbi atık tesisi de Avrupa'nın, dünyanın sayılı bir tesislerinden. Onların da hizmetini biz vermiş olmaktan memnuniyet duyuyoruz ayrıca.
Bu şekilde poşet üretimine, çöp torbası üretimine devam etmek. Bunun geri planda ve ileride, yani bu piramitin en son halkası diyeyim veya en son taşı diyeyim. Plastik sektörü ve geri dönüşüm sektörü o kadar geniş bir şeye bağlı ki en tepeye çıktığınızda uzay mekiğinde, uzay biliminde bile bunların, bu geri dönüşüm malzemelerinin inanılmaz katkıları olduğunu görüyoruz. İnşallah biz de öğrenir, o yukarılara doğru çıkarız.
Atmosferi koruyalım, değil mi? Bu sayede Sizin aracılığınızla tabii ki çevremizi temiz tutuyoruz.
Evet, evet, evet.
Size ve ekibinize başarılarınızın devamı diliyoruz Kenan Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Pendik'teydik. Elmer Plastik'e sizler için konuk olduk efendim. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.